İl Başkanım, sevgili milletvekilim, sevgili belediye başkanı adayım, sevgili partili arkadaşlar, meslektaşlarım, tabii ben milletvekili olsam da kalemi hiçbir zaman elimden bırakmayacağımı söylemiştim sevgili meslektaşlarım. Şimdi sevgili Tanju kardeşim yarın Ankara'da Balbay'la görüşüp Konya için konuşayım, Bolu için konuşayım demiş ama ben de bunu hissettim, baskın yapayım dedim. Şimdi İstanbul'da bir toplantı var. Toplantı baktım akşam üzeri. İşte öğleye kadar günlük yazımı yazarım dedim. Sevgili başkanım da söyledi. Ben tabii Uğur Mumcu ağabeyim yerini doldurmak değil ama bayrağı yerde bırakmamak üzere yazıyorum ve bırakmadım. Dedim ki güne biraz erken başlayayım, yazımı da bitireyim, böyle Bolu'ya uğrayayım. Yani kaç kişi varsa, 3-5, işte başkanımız, kimler varsa şöyle bir merhaba deyip geçeyim dedim. Ne güzel etmişim. Çok bu haber vermeden, daha doğrusu birkaç saat önce haber verip toplantı buysa ben bazen Bolu'ya gelmem. Gerçekten Bolu benim çok sevdiğim bir yer. Doğasına, insanlarına gerçekten çok sevgi, saygı duyduğum bir yer. Böyle zaman zaman tabii İstanbul'da toplantılar olduğunda ben bilerek hani Bolu'nun içinden geçip arada bir abant yapıp şöyle bir doğadan nefes alıp öyle geçiyorum. Ve Bolu dağlarının o zenginliği hepinizin yüzünde vurmuş. Yani çok güzel insanlarsınız, çok güler yüzlü, çok dostça karşıladınız. Çok teşekkür ediyorum. Ve tabii sevgili dostlar, şu anda bir seçim dönemine de girdik. Ama ondan önce ben birkaç cümle hapishaneden, cezaevinden çıkışın bu özgürlüğe merhaba deyişin 26. günündeyim. Çok kısa böyle bir geçen süreci sizinle paylaşmak istiyorum. Tabii 57 ay, gerçeği söylemek gerekirse çok kolay bir süreç olmadı. Ama ben kendime hep şunu söyledim arkadaşlar. Dedim Balbay, burası Türkiye. Böyle bazen cezaevlerinden geçmek gazetecilerin, yazarların, aydınların meslek hastalığı. Arada bir madenci akciğer hastalığına tutulur. Öğretmen varis olur. İşte gazeteci de arada bir cezaevine gider. Aydınlar maalesef böyle bir süreç. Cezaevinden ne zaman çıkacağını bilemem. Ama nasıl çıkacağına sen karar verebilirsin. Öyle çık ki dimdik çık, nereye gidersen başın dik bir şekilde insanlara merhaba de.
Ben işte bu duyguyla ve göğsümü gere gere diyorum ki sevgili kardeşlerim, ki milletvekillerinin özgürlüğüne kavuşması için düzenlenen o imza kampanyalarında Bolu'dan da destek vardı. Sevgili milletvekilimiz bazen benim sesim oldu, benim konuşmamı mecliste dile getirdi. Evet, ben sizi yola baktırdım ama yere baktırmadım hiçbir zaman. Ve evet, eyvallah. Ben de bu hayalle yaşadım. İnanın bu hayalle gideceğim, insanlara merhaba diyeceğim. Sokaklarında yürüyeceğim. Böyle önümde 5 koruma, arkamda 3 araba olmayacak. Böyle insanlarla beraber olacağım dedim. Ve tabii o duygularla çıkarken sevgili dostlar, şunu da sizlerle paylaşmak isterim. Şimdi cezaevinden çıkma olasılığı belirdi. 5 Aralık günü Anayasa Mahkemesi kararı. Böyle havalandırmada 7 metrelik yüksek duvarın dibinde spor yaparken dedim, çıkınca ne diyeceksin Balbay insanlara? 3 yol vardı sevgili arkadaşlarım. Bir, hiçbir şey söylemeyip özgürlük güzelmiş deyip evine gitmek. Dedim Balbay bu sana yakışır mı? Yakışmaz. İki, çok militanca bir söylemle yaşadığım bu acıların hesabı sorulacak. Ben bunu işte şöyle yapacağım, böyle yapacağım deyip bunun acısını paylaşmak. Dedim bu da çok sert Balbay. Üç, toplumun olabildiğince geniş kesimlere ulaşmamızı sağlayacak bir söylemle bu acıların bir daha yaşanmaması için mücadele etmek. Ben üçüncüyü seçtim arkadaşlar. O yüzden de sevgili arkadaşlar, hatta ben genel olarak bir daha bu acıların yaşanmaması, benim çocuklarımın, sizin çocuklarınızın, torunlarınızın bir daha böyle bir Türkiye'de yaşamaması için hiç kimsenin ama hem mecliste hem halkın içinde mücadelemi sürdüreceğimi söyleyince kimileri, bazıları da şunu söylediler ve hani Balbay öteki partilerle uzlaşmamı arıyor. Sevgili kardeşlerim, ben hiçbir partiyle uzlaşma aramıyorum. Toplumun her kesimiyle uzlaşma arıyorum. Bu toplum bizim. Bu toplum bizim. Biz kimliğimizi koruyarak ne düşündüğümüzü, ne istediğimizi, bu Türkiye'ye nasıl hizmet etmek istediğimizi söyleyerek toplumun her kesimine ulaşacağız arkadaşlar. Ve bu anlamda da yürekten inanıyorum, gelecek bizim. Şu an bugünlerde Türkiye'nin genel tablosu hepinizin göz önünde. Ankara'da olanlar, bitenler. Tabii 17 Aralık'tan sonra da bir yolsuzluk operasyonu başladı.
Ama bunun nereye uzanacağı, ne olacağı belli değil. Hani kimi milletvekilleri, hani iktidar partisinden de zaman zaman gördüğümüz operasyonlar çerçevesinde hani milletvekillerinin işlevi hani kaldır parmak, indir parmak, maksat ihaleden pay koparmak mıydı? Öyle bir şey, öyle bir söylemle siyaset yapınca tabii ortaya çıkan dökülenler arkadaşlar özünde bizim yıllardır söylediğimiz denetim mekanizmalarını kaldırırsanız, ihale yasasını girip 30 defa değiştirirseniz olacağı budur. Tabii toplumda da şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Tabii sizler daha içindesiniz. Ben okuduğum, ettiğim. Ya adam hizmet ediyor ama işte adam çalıyor, çırpıyor ama hizmet ediyor birader. Hani şimdi bu hiç ahlaki bir şey değil arkadaşlar. Hani şimdi çalıyor ama çalışıyor. Şimdi bu hiç ahlaki değil. Biz hem çalışacağız hem çaldırmayacağız. Bu anlamda da şu anda halkımızın bugünkü iktidarın bu yüzünü de ayrıca görmüş olduğunu ben düşünüyorum. Hepsi görür mü? Ne kadarı görür? Ne kadarı bu söylemlerle hareket eder? Tabii o önümüzdeki dönemde görülecek bir şey. Ama sevgili dostlar, partimizin, CHP'nin önümüzdeki dönemde bu Ankara'daki olumsuzlukları, yolsuzlukları, devlet çarkının içinde olup bitenleri topluma anlatması yetmez arkadaşlar. Benim sizlerle paylaşmak istediğim duygu o ki biz şu kanat haklı, bu kanat haksız, şöyle kötü yönetiyorlar, işin yarısı. Ama daha büyük bölüm arkadaşlar şunu diyeceğiz. Artık Türkiye'yi biz yöneteceğiz. Bunu diyeceğiz arkadaşlar. Böyle bir başarıya inanmak çok büyük bir enerjidir arkadaşlar. Yeryüzündeki en büyük enerji başarıya inanmaktır. Bunun tabii ki aynı şey değil ama ben demir parmaklıkların arkasında da hep özgürlüğe inanarak yaşadım. Dedim ki Balbay bir gün özgürlüğüne kavuşacaksın ama o güne sağlam çıkman, o güne hazır olman gerekiyor. Şimdi bugün ben çıktım, şu anda olabildiğince çok insanla bir araya gelmeye çalışıyorum. Dün Eskişehir'deydim. Ali İsmail Korkmaz'ın 38 gün bu yaşam mücadelesi verdikten sonra bu Gezi direniş sırasında hayatını kaybeden 19 yaşındaki delikanlının heykelinin bir karanfil koydum, saygı duruşunda bulundum, başımı eğdim önünde. 2 Ocak'ta İlhan Selçuk'un Hacı Bektaş'taki mezarına başına gittim. Olabildiğince insanların içindeyim.
Tabii ki ben daha önceki yıllarda da gazeteci olarak toplumun nabzını tutmaya çalışıyordum. Bu sefer partimizin kadrolarında ve örgütlerinde daha farklı bir heyecanı gördüm. Ve çok mutlu oldum. Bunu arttırmak gerekiyor arkadaşlar. Ve bu heyecanı da biraz önce söylediğim gibi bir hedefe dayalı olarak nereye ulaştığımızı topluma çok iyi anlatarak büyütmek gerekiyor. Benim öncelikle paylaşmak istediğim duygu bu. Onun dışında sevgili dostlar, tabii şu anda Ankara'da öteki olup bitenler bağlamında şunu da sizinle paylaşmadan geçemeyeceğim. Aslında Ankara'da büyük bir cenaze töreni var. Hukuk Hazretleri öldü.
Evet ya, çok acı.
Maalesef. Biz yıllardır bunu söyledik arkadaşlar. Dedik ki demir parmakların arkasında, cezaevinin içindeki duruşma salonlarında bu yargılamalar yargılama değil, bu hukuk, hukuk değil. En sonunda meclis başkanı dedi ki anayasanın 138. maddesi öldü dedi. Ben demedim. Meclis başkanı dedi. Biz desek derler ki ya CHP'ler çok abarttı, o kadar da değil. Ama bunu meclis başkanı söyledi. 138. madde ne biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsunuzdur ama birkaç cümleyle paylaşmak isterim. 138. madde arkadaşlar, hakim ve savcıların bağımsızlığı demek ki ölmüş. Ben demedim. Çiçek dedi. 2. Hakimlerin vicdanlarıyla karar vermesi gerektiği. Demek ki o da ölmüş. 3. Yasama ve yürütmenin yargı kararlarına uyma zorunluluğu. O da ölmüş. O da ölmüş. Gerçekten arkadaşlar geriye hukuk öyle bir şey ki her şeyin zemini. O yüzden önümüzdeki dönemde arkadaşlar ben bu acıları yaşamış bir kardeşiniz olarak geçmişte tabii ki her şey sünger çekmeyeceğim. Ama hiçbir şeyde kinle bakmayacağım. Çünkü onun hiçbir yararı olmayacağını geçmişte de geçmişten de biliyoruz. Türkiye'nin yakın tarihinde sevgili kardeşlerim 1960'larda Menderes, Polatkan, Zorlu idam edildi. 10 yıl sonra meclisten 3'e 3, 3'e 3 diye bir karar çıktı ve Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan ve Yusuf Aslan idam edildi. 3'e 3 diye. Ardından 12 Eylül büyük bir karabasan.
Ardından 28 Şubat. Bu intikam nereye kadar arkadaşlar? Ben bunu durduracak olan da gerçekten bu ülkenin kuruluş temellerinde çok büyük payı olan, daha doğrusu temellerini kuran Cumhuriyet Halk Partisi'dir arkadaşlar. Buna yürekten inanıyorum. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylediği geçen birkaç kez yineledi bunu. CHP Türkiye'de 3 devrimi başarmıştır dedi. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş temelleri, devrimler süreci, ardından çok partili yaşam, ardından sosyal demokrasi, şimdi de sevgili kardeşlerim, demokrasi ve özgürlük bize yakışır. Bunu biz gerçekleştireceğiz. Ama burada bütün bunları yaparken de şu düşüncemi sizle paylaşmadan geçemeyeceğim. Ben Türkiye haritasını bir tablo gibi seviyorum. O tablodan ne bir rengin gitmesini isterim, ne de o sınırlarında en ufak bir oynama isterim. Sahip çıkacağız ve bu ülkeyi 21. yüzyılın değerleriyle buluşturacağız arkadaşlar. Ben bu duygularla sizin aranızdayım. Ben milletvekilliğini sevgili Tanju Özcan'ın da o şekilde yaptığını biliyorum. Hep seçim bölgesinde sizlerin arasında. Sadece meclis